Arkadaşlar birlikte Steal the Brainrot'umuza yeni güncelleme geldi. Brainrot makine geldi biliyorsunuz. Siz bilmiyorsunuz sunucuyu ama bu sunucuda öğrenmiş olsunuz bu güncellemede bak. Brainrot makine var. Brainrot makine eklendi oyuna. Böyle böyle sistem eklendi. Bir de yeni Halloween event gelecek. Halloween çarkı falan falan. Bakın Halloween. Bu bloğun üzerinde bir efekt düşebilecek. Sadece bu şey özel değil. Burada da bazen adminleri açılıyor. Öyle geliyor yani. Hani bir sürü şey eklendi yani. Chicleteira eklendi. Hatta size göstereyim. Bakın Chicleteira, Bisikletira eklendi oyuna. Jag Jag eklendi. La Spooky Grande eklendi. Ne eklenmiş lan başka? Bir de bunlar eklenecek. Pipi Kiwi, Pipi Gear, Los Mobilis, Los Primos, Scorpiolini, Carpuzini, Los Six Seven eklendi oyuna bir de. Gördüğünüz gibi. Bir de etkinlik başladıktan sonra burası açılacak. Burası açık yazacak. Burada da açık yazacak. Şu an bunlar gerekiyor Los Spooky Grande için. Sunucuda iki tane var sadece. Los Bros La Grande istiyor bunu Los Spooky Grande almak için. Los Bros La Grande Six Seven Lesavur kombinasyon Jack Jack Keçi Mustru istiyor arkadaşlar. Bunları alırsanız etkinlikte ve verirseniz buraya size Los Spooky Grande 3000 steklik veriyor. Bir de oyuna Los Admin Lucky Hat geldi arkadaşlar. Endermite. Yani bir de böyle heykel yaptım. Çünkü event için. Arkadaşlar bu Los Spooky Grande sunucumuz bayağı bir gelişiyor. Admin az önce küçük bir event yaptı burada. Küçük bir event. Lucky Rat Boost yaptı. Falan falan işte. Öyle yaptı. Bir de başka da bir şey eklenmedi zaten. Başka bir şey eklenirse size söylerim ben. Güncelleme videosunda. Bunların bu arada çıkış tarihi belli değil. Pipi Kiwi, Pipi Gear, Los Mobilis, Los Primos, Carpuzini, Scorpiolini, Carpuzini. Bunların çıkış tarihi belli değil arkadaşlar. Çıkış tarihi çok yakında olacak. Bu arada siz diyorsunuz Scorpiolini, Carpuzini ne? Ne? Diyorsunuz. Ve o Scorpiolini, Carpuzini benim yapacağım bir tane karakter. Evet, benim yapacağım bir tane karakter. Onu daha yapmadım ama yedi ekleme. O oyun zaten yaptığımda birkaç gün sonra çıkabilir Scorpiolini, Carpuzini. Ama siz diyeceksiniz bu Scorpio nasıl yapacağınız? Onu da göreceksiniz zaten. Buraya makineye nasıl bir şey koyuyoruz? İlk önce burada çerçeve oluyor, tamam mı? Bir dakika, çerçevemiz nerede bizim? Nereden çerçeve? Hı. Burada çerçeve oluyor bak böyle.
Bu kadar. Bu kadar koymak zorundasınız. 1, 2, 3, 4. Hatta bu kadar koymak zorundasınız. Bak bunları koyuyorsunuz. Okey mi? Yumurtalarını koyuyorsunuz buraya. Sonra burada yazan saati beklemiyorsunuz. Direkt açıyorsunuz. Rastgele bir brainrot geliyor. Mesela bu da gelebilir bak. Tuntutu Cheetos da gelebilir ama. İhtimal de var. Şey de çıkabilir hatta. Çiklet diğeri de çıkabilir. O da ihtimal var. Strawberry de çıkabilir. Onun da ihtimali var. Six Seven de çıkabilir. O bu çıkamaz. Jab Jab da çıkma ihtimali var. Ama iyi şeyler koyarsanız çıkma ihtimali. Mesela şunlardan bazılarını koyduysanız çıkmaz. Ama bunları falan koyduysanız çıkma şansı var. Arkadaşlar. Hello Moonchuck'ta da bu arada çok iyi şeyler çıkabiliyor. Bir de bu eklenmemiş. Zaten bu vardı. Rebirth'lerimizi de göstereyim. O rebirth'ler yenilenmedi ama yine de göstereceğim ben size. Bakın. Bu rebirth'ler böyle. 11 tane rebirth. Frugolala da 11. rebirth. Bu daha devamı gelecek ama şu an gelmedi. Gelir yani. Arkadaşlar Halloween'daki bir sonraki etkinliğimizin ipucusunu veriyorum. Hazır mısınız? Oo, veriyorum ipucuyu veriyorum, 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 veriyorum. Korkunç etkinlik. Evet, korkunç etkinlik. Ama sen direkt verdin. Hayır, vermedim. Spoiler sadece. Biliyorsunuz ki herkes bu sunucunun şeyleri dolup taştı bu arada, haberiniz olsun. Bu kaldı sadece, bu bomboş. Bir kişi girip bu base'i alabilir arkadaşlar. Onun içindeki base'ler dolu arkadaşlar. Şu base, bu base, bu base, bu base falan. Dolu yani bu base'ler. Anlatabiliyor muyum? Neyse arkadaşlar. Bir de Jack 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 eklenmişti söylediğim gibi. Jack Jack bilmeyen varsa öyle, neyse, Roblox'ta yeni bir şey zaten. Neyse, başka da bir söyleyeceğim bir şey yok. Videoyu uzatmayalım. Aa, bir dakika arkadaşlar, şunu değiştirmeyi unuttum. Hadi bunu da videoda değiştirelim. Hadi bunları da videoda değiştirelim. <laughs> Siz de görün diye. Hadi bunları da videoda değiştirelim hadi.
Hadi yazalım buraya ATV diye. TV yaz. Buraya da yaz ATV diye. Okey. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer ki korkudan sonraki event istiyorsanız ilk korku eventini beklemelisiniz. Ondan sonra zaten ben ipucuyu vereceğim. Her etkinlik geldiğinde ben böyle videolar paylaşacağım. Sonraki etkinlik videom ya etkinlik ve güncelleme geldiğinde ben videolar paylaşacağım. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye bye. Subscribe de unutmayın. Subscribe.